Yani 10-15 gün oluyor, bazen sultan bile etmiyor. Halimizi kimseye de anlatamıyoruz. Çünkü onlar köşeyi dönmüşler, bizi anlayamıyorlar. Dur bakalım ne olacak. Allah sonunu hayır eylesin.
İşte değiştirme gücü sizde. Mühür sizin elinizde. Emin olun bu şehrin bir muhalefete ihtiyacı var. Türkiye'nin bir muhalefete ihtiyacı var.
Evet. Evet, doğrudur.
Bunu gerçekleştirirsek inşallah buraya hizmet edeceğiz. Rabbim açlık versin.
Elim çok kirlidir, ben bilmiyorum.
Ve estağfurullah, sizin eliniz en temiz eldir. Çünkü emekçinin eli temizdir. Esas kirli olan el, beyt-ül mala giren eldir. O çalan eller kirlidir.
Mesela bunu da eğer yayınlayacaksanız bunu da söyleyeyim. Ben 89'dan beri yani esnafım, Bağ-Kur'umun olması lazım. O zamanlar yatıramadım. Sonradan 2000 yılından sonra gittim yatırdım. 2000 yılından beni kabul ediyor. 10 yılımı yiyor.
Öncesini yiyor.
Onu vermiyor yani. Diyorum ki ben peşin para ödeyeyim sana. Onu da vermiyor. Yani mağdur için 10 yıl geç emekli olacağım. Eğer bunu da yani gündeminize alıp
Merdivenden olacaktınız. Merdivenden olacaktı merdivenden.
İşte bu inşallah 8 Haziran'dan sonraki iştir.
bize yardımcı olursanız.
8 Haziran'dan sonra yasamayla, yasayla düzeltebileceğimiz bir iştir inşallah.
Evet.
Benim başım gözüm üstüne.
Yani çalışan hep mağdur oluyor.
Allah selamet versin. Ve bugün aynı zamanda emekçi günü.
1 Mayıs. Evet.
1 Mayıs emekçi günü. Her çalışan emekçimizin hakkına, hukukuna kavuşacağı, emeğinin karşılığını alacağı bir adil düzen, adil ekonomiyi de inşallah beraber inşa edeceğiz.
İnşallah oralar.
İnşallah. Başım gözüm.